Bildiğiniz gibi yeni karakter geldi. Evet, hemen karakterimizi gösterelim. Byron. Gizemli karakter. Hemen karakteri deniyorum. Bakın, şu şekilde bir karakter. Sonra şuradaki robot. Gücünü de şuna kullanacağım. Ya da buna kullanayım. Evet arkadaşlar, özel gücünü kullandım. Aa, hiçbir şey değilmiş. Herhalde adımı atışını durduruyor diyecektim. Böyle özel gücü olmaz mı? Şu robot dolmasını bekleyeceğiz. Şuradaki hasta oldu. Özel gücümü tekrar atıyorum. Bir şey canı öyle şey yapıyor o kadar. Şimdi çıkalım. Bu taktik şimdi arkadaşlar olacak mı? Byron gördüğünüz gibi 350 falan civarı. Ama arkadaşlar şurada en arkada Landy yazmıştım. Landy'yi durdur. Arkadaşlar ben bunu değiştireceğim. Ama herkes istediği karakterin ismini yazsın. Bir büyük bir küçük harfle. B B A mı vardı acaba ya? Ya bakayım mı karakter? Tekrar bakıyorum. Byron. A yok. Byron. Hadi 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 hadi. Maskotları varmış. Byron. Tam 3 kere tıklayacağım. Byron 1 2 3 4 5 kere Bir iki kere deneyeceğim. Byron. Vereyim. Ondan sonra şu orta yerdeki olan bütün şeyleri vuruyorum. Şöyle. Güç olana kadar. Zaten birer tane vurduğum özel güç doluyor. Gördüm. Özel gücümü şurada ortada vuruyorum. Sonra çıkıyorum. Sonra liderlik tablosuna gidiyorum. Savaşçılara basıyorum. İstediğiniz savaşçının üstüne 3 kere tıklayalım. Çıktı çünkü ama bu çıktı. İstediğiniz karakterin üstüne 3 kere tıklayın. Yarayacak mı bakın. 3 kere tıklayalım. Evet, bu nerede Byron? 1 1 2 3. Evet, şuraya bastım. Evet. Byron'u çıkartmaya çalışıyoruz. Haydi. Arkadaşlar, bilmiyorum nasıl çıkacak, nasıl olacak. Haydi Byron. 3 aldı. Verebilir. Tüh. Arkadaşlar. Vermedim. Bir dahaki videomuzda ben Mega Kutu'ya kadar biriktireceğim. Belki bazen unutup kendim açabilirim. Ama neden beraber açacağız. Bundan sonra yine Byron yok ya da bu sefer de başka bir tane karakter şey yapacağım. Böyle. Bu taktik işe yarayabilir. Ben de çıkmadı ama sizle de belki çıkabilir. Haydi. Görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz.